Bugün canım çok sıkkın ve de moralim de çok bozuk. Kızın biri bana amca dedi, yıkıldım gittim be. Bütün gün aynalar hiç düşmek bilmedi ki elimden. Sanki de ateşlere attı beni, yandım, kavruldum, bittim be. Öyle incindim ki hayret ki hayret. Başıma yağdırdı sanki felaket. O güzel dilinden beklerken bir himmet, bana amca demesi derbeder etti beni be. Hangi hesabı yaptı, neyi düşündü, niye amca dedi ki beni böyle de üzdü? Alnımda mı yazıyordu yaşım? Yok be yahu, yanlışa düştü yanlışa. Bana amca demesi öyle zor geldi ki be. Oysa ne saçlarım ak, ne kambur belim, ne baston taşıyorum ne de solmuş tenim. Yaşım henüz 63 ve çok da gencim. Bana amca demesi nasıl ağır geldi be. Hiç üzülmemiştim ömrümce böylesine oldum olalı. Sinirimden yoldum saçı sakalı. Hiç de alınmazdım bana söylemiş olsaydı eğer kralı. Onun bana amca demesi bir anda felç etti beni be. Bütün gün ne uyku uyudum ne güldü yüzüm. Gördüğüm her aynadan ayrılmaz gözüm. Bunca yıl yaşadım yaşlanmadı da özüm. Bana amca demesi ihtiyarlattı beni be. Yahu kavgada bile söylenmez böyle söz adama. Merhem beklerken hançer sapladı bağrıma. Öyle bir acı yerleştirdi ki nah şurama. Bundan sonra ben zor iflah olurum be. Kestim sakalları, vurdum makasa. Satarım bu canı alan olursa. Bir daha da sahiplenmem ha şayet ararsa. Ki aramaz. Bana amca demesi anamı ağlattı be. Yine de onun o güzel gözlerinin hatırına saydım. Amca derken bile içten sarıldım. Ah ah, keşke de onunla aynı yaşta olaydım. Bana amca demesi nasıl zor geldi be. Ah zaman zaman, Ömrümü benden çalan zaman, çalan zaman, çalan zaman. Ne merhamet bilir, ne insafı var. Gül yüzümü solduran zaman, solduran zaman, solduran zaman, solduran zaman.